Yeni bir günden günaydın. Şu an çiftlilerimizi açtık. Artık çiftlilerle tekli olanları ayrı ayrı açmaya karar verdik. Konark altına biraz çiftli aldık. Şu köşedeki çiftlileri çıkardık. Orada kırmızı macarlarla karagüllüler vardı. Buraya çift etmek istediğimiz kuşları koyacağız artık. Şu an orada bir çift sarı gümüş var. Bir erkek bir dişi. Bunlar çift değiller. Çift olsunlar diye buraya koyacağız bunları. Çift olana kadar da bunları buradan çıkarmayacağız. Bunlar çıktıktan sonra inşallah göğ gümüşleri koyacağız. Çift olsunlar diye. İki tane göğ gümüş düzeltiyorum. Üç tane göğ gümüş erkeğimiz var. Bir tane dişi var. Yani dişiyi çok beğenmiyorum ama yine de koyacağız. Ondan sonra kara gümüşleri koyacağız. Bir dişi bir erkek kara gümüşümüz var. Onlar çift olduktan sonra dün akşam Osmaniye Kayalı köyünden çok değerli bir abimizden çok güzel bir posta dişi aldık. Lis posta gibi. Bizde de bir tane lis postaya benzer güzel bir erkek postamız var. Birazdan çıkarınca onu da çekeceğim. Bu ikisini çift atacağız ama aldığımız dişi çifteydi. Bir de sanki hayvanda yumurta var gibi. Yani şöyle ele ele geliyor. Kuşu elimize aldığımızda. Böyle bir hafta 10 gün duruma göre 3 gün 5 gün damda gezsin. Ondan sonra onları çite atacağız. Şu yavrumuz dışarıya çıkıyor. Bugün çiftlileri kapalı tutacağız. İyice yerlerini benimsesinler, yumurtlasınlar. Şu an bayağı yumurtlayan var. Yumurtaya yatan var. Bunların altını göstereyim. İş yerinden bir arkadaşımız bize çampürü getiriyor. Şöyle atıyoruz. Bu şekilde. Burası biraz karanlık gibi ama şöyle yaptık burayı. Göz göz olsun diye. Köşede sarı gümüş kepezli ile sarı güllü var. Dışarıda yem olduğundan haberi yok herhalde onlar. Çıkmadıklarına göre. Şu karalaya kuyruğu beyazlar çift. Bunlar hazır çiftti zaten. Yavrusu da şu beyaz. Böyle bembeyaz vermiş bu sefer. Şu kırmızı keşfirle şu kırmızı kepezliği işte atacağız ilerleyen zamanlarda.
Orada da bir yavrumuz var. Şu karalacalar çıkmadı dışarı. Kırmızı güllüyle kırmızı çarşılıyı ayıracağız yavru büyüdükten sonra. Elimizde bir sarı güllü dişi var. Onu atacağız işte. Tip keşfi yumurtada yatıyor. 3 tane yumurta var altında. İkisi kendinin, biri muhtemelen hünkârının, bizim kaçırdığımız Filistin keşfinin dişisi yumurtlamak üzereydi. Herhalde oraya yumurtladı hayvan. Şurada var bir yumurtaya yatan. Bizim uçurduğumuz beyazın dişisi bu. Karlaca kuyruğu beyaz. Şurada bir karlaca posta var. Yumurtaya yatıyor. 2 yumurta var üstünde. Burası kara dervişellerin. Burada henüz daha bir yumurta var. İkinciyi daha yumurtlamamış. Bugün bunları kapatacağız. Dediğim gibi. Diğerlerini açacağız. Bugün seyip bırakmayacağız çiftliği. Yuvalarını iyice alışsınlar. Şöyle de bir ilaç dolabı geldi. Sağ olsun Ferhat abi getirdi. Kendi zamanında kendi kuşlar için yaptırmış. Bunu da ya buraya asacağız ya da şuraya bir yere asacağız. Şurada bizim lavabo var, tuvalet var. Şimdilik böyle dursun. Şuraya da şöyle güzel bir projektör aldık. 100 wattlık. Güzel aydınlatıyor şimdilik. Akşam yani ışığı verince burası gündüz gibi oluyor. Bize yeter şu anda. Çiftliler iyice karnını doyursun. Ondan sonra bakalım. Çiftlileri kapattık. Bunlar iyice bir yerlerini benimsemeleri lazım bu hayvanların. Alagüllülerimiz çit oldu çok şükür. Bunlar burada iyice bir yuvalarını falan yapmaları lazım. Kovalamaya başlamış çünkü erkekler dişileri. Şu kümesimiz boş kaldı. Burayı da komple çiftli yapacağız. Yani aslında ilerleyen zamanlarda o iki büyük ana kümesi şöyle, buranın da genişliği bayağı da geniş. O iki ana kümesi komple uçan yapacağız. Yani sağ taraf şöyle, sağ taraf eke kuşlar, sol taraf işte yavrular diye düşünüyoruz şimdi ilk etapta. Çiftliğin hepsini bu konarın altına alacağız. Konarın altı yetecek mi bilmiyorum. Çünkü şu anda çok sayıda çiftli var. Olmazsa yavruların içine çiftlileri de bırakırız yani, bir şey olmaz. Çiftliler burada.
Bunlar iyice yumurtladılar. Yerlerini benimsediler. Ya şu karalaca böyle duruyor. Bu hayvan çok neşeli, keyifliydi. Yani böyle durması beni üzüyor. Hava değişiminden dolayı mı acaba? Öyle olmasını da istemiyorum. Az önce duvarın üstüne çıkan karalaca kuyruğu beyazın bu oğlu. Burada doğmuş büyümüş bir hayvan. Dişisi de şu sarı alaca kuyruğu beyaz. Şunları ayıracağız. Bunlar iyi bir çitli değil. Postayı uçuracağız. Uçuma alacağız postayı. Kanatlarını yormuştuk zaten. Diğerinde diğer duruma göre şu kırmızı keşfire vuracağız. İlerleyen dönemlerde, yani birkaç ay sonra. Sarı güllü burada ne geziyor? Şeyin dişisi buraya girmiş. Kırmızı sarı gümüş kafesi çağırıyor. Onu oraya alalım, videoya devam edelim. Evet, koyduk. Sarı güllüyü de koyduk. Zaten erkek hemen ötmeye başladı. Bunlar da çöp çekmeye başlamış. Şimdi bu teklilerimizi açacağım. Dünkü gelen kuşu size göstereceğim. Şu kuş. Şu posta. Orijinal bir posta. Şununla çit edeceğiz. Şu lis posta gibi olanla çit edeceğiz. Bu ikisi inşallah bize burada çok güzel yavrular verecekler. Dediğim gibi yani kuşları eksilteceğiz. Aradan çıkartacaklarımız var. Beğenmediğimiz kuşlar da var. Onları çıkartacağız. Bakalım. Bir çıksınlar dışarı. Bizim koltuklar uçuruyor. Kırmızı gümüşümüz kesin erkek arkadaşlar. Burada iki tane Filistin keşfiri yavrumuz var. Kanatlı. Göğ keşfir dişimiz kanatlı. Onu diğer göğ keşfirle çift. Çıktı. Şu göğ keşfirle. Birbirlerine benziyorlar zaten. Şu kırmızı güllü gibi olan karalaca hediye geldi. Bunun daha kanatlarını açmadık. Şurada bir göğ gümüş var, çıktı. Şu boylu olan. Bunun da daha kanatlarını açmadık. Diğer göğ gümüşlerimizin kanatları iyice gelmiş. Bakacağız hangisi daha kızgınsa onu şu göğ gümüş dişiye atacağız.
Bunlar tekli kuşlarımız. Bunların çoğunluğu burada erkek. Burada dişi olan hünkârı var. Şu önümüzdeki beyaz var. Şu kara gümüş dişi. Köşedeki taşın üstündeki sarı dişi. Derviş Ali'nin biri dişi. Kara Derviş Ali'nin. Yangın dişi zaten ona ve diğer Derviş Ali hayvan biraz şey olsaydı onun yangınını söndürürdük. Onlarla beraber onu çift ederdik. Gidiyor saçma sapan önüne gelen erkeğe iş atıyor o hayvan, bir tuhaf. Şu kırmızı gümüşümüz dişi diye biliyorum. Çünkü geçen gün bu çift attığımız sarı gümüş erkeğe yanlıyordu öterken. Acaba dişi mi diye düşünüyorum. Bunların ikisi kardeş. Bunlar kaçan Filistin keşbirinin ve hünkârının yavruları. Şunun da döşü güllü öndekinin. Dişi olan muhtemelen küçük olan. Siyahlığı çok olan, ayağında yeşil takım olan erkek. İnşallah şu sarı gümüşler bir iki güne üç güne çift olurlar da onları da hemen şu yan kümeslere atarız. Ondan sonra hemen şu postaları işte koyacağız. Dünkü gelenle bizim yakalamış olduğumuz tutsağı. Onları hemen çit atacağız. Onlar da çift ettikten sonra kara gümüşler, göğ gümüşler. Şurada bir sarı alaca var erkek. Şu köşede bir sarı var. Dişi muhtemelen. O ikisini çift edebiliriz. Göğ keşbirler var çift olacak. Kırmızı çarşılı dişi boşta. Ona bir erkek ayarlarsak onu çift edeceğiz. Yani dediğim gibi 25-30 yakın çift oluyor. Kolarga altına sığar mı bilmiyorum. Yani dediğim gibi sığmazsa da şu yan kümese kazıklar yapacağız. En azından çıkan yavruları orada asabi olmayan çiftlilerin içine koyarız. En azından hayvanlara zarar vermezler. Şöyle biraz yem atacağız. Çok mu yok? Yeterli gibi duruyor.
Dün yanına gittiğimiz abi de gerçekten çok dehşet postalar vardı. Sadece posta üzerine kuş yapıyor. Yani 80 tane kendi yavrudan postası var. Maşallah hepsi sinek gibi. Çitlileri var. Yarış postaları var. Ankara'dan geldi dedikleri var. Yani yarıştırmış kuş Ankara'dan geldi diyor. 8 saatte evini bulmuş. Ankara'dan bıraktıkları kuş. Bizzat gösterdi. Yeri de güzel köyde. Yani biz de köyde aslında istiyorduk da nasip olmadı işte. Şehrin ortasındayız. Bakalım hayırlısı. Köy gibisi mi var ya? Bakalım. Bunları seyip bırakacağız arkadaşlar. Yani çiftlileri bir 3 gün 5 gün iyice yerlerine yerleşene kadar, yuvalarını yapana kadar seybe bırakmayacağız. Çünkü yani şu köşedeki kümese alıştı. Karagüllü, kırmızı Macarlar oraya artık yuva yapmaya, çöp çekmeye başlamışlardı. Biz farklı bir karar aldık. Çünkü hayvanları çift atabileceğimiz ufak bir kümes yok. Şu ikisi çok geniş. Köşedeki dar diğerlerine göre. Yani çife girmeleri için dar olmaları daha iyi diye düşünüyorum ben. Yani yorumlarda belirtiyorsunuz. Ona göre tabii fikir alıyoruz, hareket ediyoruz. Teşekkür ederiz. Örp al koy diyen abilerimiz olmuş, arkadaşlarımız olmuş. Onları da koyacağız aklımızda. Örbü vesaire hepsini buraya yapacağız. Yani bu konarga bayağı örp alacağız buraya. Ama dediğim gibi önce bir daha yeni başladık kuşa. Yani bir ay anca oldu olmadı. Bu kuşların yarısından çoğu hediye geldi bize. Belli bir kısmını biz sahiplendik. Bunları bir oturtturalım inşallah. Ondan sonra örbümüzü de koyacağız buraya. Gün gelecek burada karışmamızı da yapacağız. Zaten şu çiftlileri oturtturursak 25-30 çiftli bunlar bize yani her karında 50-60 tane kuş verir. Bunun hadi 10 tanesini falan kayıp versek her karında 50 tane yavru verir bize. Yani burası var ya, Allah'ın izniyle şöyle 6 aya 7 aya kadar burası dolacak, taşacak inşallah. Sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Yavrudan yapmaya çalışacağız. Şu an biraz elvanımız çok. Güzel postaları da yapacağız. Şurada güzel bir postamız var. Ayağında Albay Nizip yazıyor. Nizip kuşu. Dama ilk koyduğum kuştu o kuş. Bakalım yavuzluk yapacak mı? Mutlaka yapar. Onun gibi postaları karışma için buraya koyacağız.